Muazzez'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol soğanlı, susamlı içli köfte tarifim var. Bütün püf noktalarıyla hamurunun nasıl açılması, yapılması, iç malzemesinin bütün püf noktalarıyla sizlerle paylaşıyor olacağım. Umarım beğeneceğiniz bir tarif olur. Ben hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. İlk önce hamurumuzu yapmakla başlıyoruz. Bir yoğurma kabına 2 su bardağı kısırlık, 2 su bardağı ince bulguru ekleyip 1 tatlı kaşığı tuzunu da ekleyip 2 su bardağı ılık suyunu da ekledikten sonra biraz karıştırıp yaklaşık 1-2 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa sabahtan bu şekilde hamurunuzu, bulgurunuzu ıslatırsanız çok daha iyi olur. Dilerseniz zamanınız azsa kaynar suyla da hazırlayabilirsiniz. Bulgurumuz dinlenirken o sırada iç malzemesini hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 adet büyük boy kuru soğanımı küçük küçük doğruyorum. Dediğim gibi bol soğanlı yapıyorum. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Tabi siz dilerseniz soğanınızı biraz azaltıp ya da daha fazla da çoğaltabilirsiniz. Dilerseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Ben böyle küçük küçük bıçakla bütün soğanlarımı doğradım. Pişireceğim tavanın içerisine ekledim. Bir püf noktası da soğanımızı güzelce önce terleterek pişiriyoruz arkadaşlar. Hiç çiğ kalmasın. Ocağımızın üzerine verdik. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzunu da ekliyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağını da ekledikten sonra kapağını kapatıp güzelce pişiriyorum. Suyunu güzelce salsın, çeksin, arada karıştırıyorum. İyice yumuşamasını sağlıyorum. Ve bu şekilde soğanlarımız güzelce pişti, suyunu çekti. Üzerine yaklaşık 400 gram kıymasını ekliyorum. Ben dolaptan çıkarttım. Bu şekilde soğanlarını üzerine biraz örtüyorum. Kapağını da kapatıyorum. Altı kısık bir şekilde yavaş yavaş buharıyla kıymamın pişmesini, erimesini sağlıyorum. O sırada hamurumu yoğuruyorum. Bir adet yumurtayı ekleyip güzelce elimi ıslatarak hamurumu yoğuruyorum. Burada yaklaşık 10 dakika kadar elimi ıslata ıslata hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Ben hamurunda hiçbir şekilde un kullanmıyorum, irmik kullanmıyorum. Sadece kısırlık, bir de kısırlığın bir ufak halini kullanıyorum. Burada yaklaşık 10 dakika kadar elimi ıslata ıslata yoğuruyorum. Bu hamurun püf noktası da güzelce yoğurmak arkadaşlar. Güzelce açabilmek için. Yoğurduktan sonra burada yaklaşık yarım saat kadar, 1 saat dinlendiriyorum. Vaktiniz olduğu kadarıyla. O sırada iç malzememin güzelce kıyması da eridi. Zaten iç malzememizi hazırlayana kadar hamurumuz biraz dinlenmiş olacak. Ve artık güzelce kıymamızı da açıyoruz bu şekilde. Suyunu altını açıyoruz harlı bir şekilde, suyunu salıp çekene kadar kıymalarımızı pişiriyoruz.
Üzerine bir yemek kaşığı domates salçasını da ekliyorum. Acı seviyorsanız biraz biber salçası da ekleyebilirsiniz. Salçayı 2-3 dakika kadar güzelce kavuruyoruz ki çiğ kokusu tadı çıksın. Üzerine artık baharatların miktarı tamamıyla sizlere kalmış. Karabiber, pul biber, kimyon ve içerisine 2 yemek kaşığı susam ekliyorum. Dilerseniz sizde kabuklu küncü dediğimiz susam varsa onu da ekleyebilirsiniz. Yarım demet maydanozunu da küçük küçük doğrayıp ekledikten sonra artık iç malzememiz hazır oluyor. Ve güzelce karıştırdıktan sonra başka bir kaba alıp soğutmasını sağlıyoruz. Susamlı denediniz mi bilmiyorum ya da denemediyseniz yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Bu şekilde ablam da yapıyor, susamlı yapan çok oluyor. İç malzemem soğuyana kadar hamurumu ikinci sefer yoğuruyorum bu şekilde. Yine elimi ıslatarak yaklaşık 5 dakika kadar hamurum çok güzel kendini salana kadar bu şekilde açabilecek kıvama gelene kadar yoğuruyorum. Elimi görüyorsunuz, ikisi de gerçekten kızardı. Ya bilmeyenler için açmak zor ama gerçekten benim için bu kısmı, bu hamurunu yoğurmak zor geliyor. Öbür türlü zaten bilmeyenler yavaş yavaş aça aça öğreniyor. Ve bu şekilde kıvamı zaten ele yapışacaktır. Açtığımız zaman ben suyla açıyorum. Yağla açan arkadaşlar da var. Size hangisi kolay geliyorsa o şekilde açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi parmaklarımı ıslatıp avucumun içinde ıslattıktan sonra ceviz büyüklüğünde hamur alıp güzelce yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra gördüğünüz gibi parmağımı koyup baş parmağımı yavaş yavaş açıyorum. Diğer elimle de destek veriyorum ki çok geniş olmasın. Aletleri var, yani bazıları içli köfte açma aleti var, salatalıkla açan var, fincanla açan var. Size hangisi kolay geliyorsa, açıkçası ben elle alıştığım için aletlerle uğraşmak istemiyorum. O beni daha çok yoruyor. Bu şekilde daha çok pratik bir şekilde açıyorum. Eminim ki sizler de bilmeyenler için açarsanız yavaş yavaş sizler de güzel bir şekilde açacaksınız. Ve iç malzemesini koyduktan sonra bu şekilde döndüre döndüre ben yuvarlak şekil verdim arkadaşlar. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu arada biz Diyarbakır usulü bu şekilde yuvarlak yaparız. Sizler hangi yörede nasıl açıyorsunuz yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu şekilde ben de öğrenmiş olurum. Aynı şekilde ceviz büyüklüğünde hamurumu alıp elimi ara ara ıslatıyorum ve bu şekilde parmağımla açıyorum. Diğer elimle de parmaklarımı kapatıp destek veriyorum ki çok fazla geniş açılmasın. Ve bu şekilde baş parmak yardımıyla da iç kısmı, kalın kalın kısmını da açıyorum.
Yaklaşık 1-1,5 tatlı kaşığı iç malzemesini koyuyorum ve tekrar elim kurudukça çok fazla da ıslatmayın. Bu sefer hamurunuz çok yumuşayıp yine açılacaktır. Kuru olsa da bu sefer ele yapışacaktır. Sizlere bir püf noktası da arkadaşlar. Eğer çok eliniz kirlendiyse arada elinizi yıkayıp yıkadıktan sonra, kuruduktan sonra bu şekilde tekrar köftelerinizi açabilirsiniz. Ve bu şekilde yuvak şekilli içli köftemiz hazır. Son 1-2 tanesini daha sizlere göstermek istiyorum. Bir püf noktası daha söylemek istiyorum. Güzelce hamurumuzu açtıktan sonra iç malzemesini dolduruyoruz. Bu şekilde dilerseniz ya kendi elinizle döndürerek ya da bu şekilde direkt hamuru yavaş yavaş elinizle kapatabilirsiniz. Fazla kalan kısmı bu şekilde alıp parmağınızı ıslatıp üzerini kapatıyorsunuz. Gerçekten çok kolay arkadaşlar, bilmeyenler için. Denemekten hiç korkmayın. Bir kere, iki kere, üç kere biraz kalın gelebilir ama sonrasında siz de rahatlıkla yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Sevdikleriniz seviyorsa onlara yapabilirsiniz. Ve bu şekilde de göstermek istiyorum. Açtıktan sonra bu şekil daha kolay oluyor. Üçgen şekli. Kapatıyoruz ve parmağımızla üzerini biraz bastıktan sonra artık bu şekilde üçgen ya da muska diyen oluyor. İçli köftelerimiz hazır. Son köftemi de hazırlıyorum. Son köftemi de üçgen yapıyorum. Toplamda iç malzemesiyle hamurun birbirine eşdeğer arkadaşlar. Toplamda 36 adet içli köfte çıkmış oldu. Bayağı da bereketli bir tarif oluyor. Kaynamış olan suyumun içerisine bir tatlı kaşığı tuzunu ekleyip artık içli köftelerimi kaynatıyorum. Dediğim gibi ben Diyarbakır usulü hazırlıyorum. Biz kaynatıyoruz. Sonra isteyenler yumurtada da kızartabilir. Dileyen de bu şekilde kaynadıktan sonra üzerine pul biber, toz biber, yağla üzerine gezdirip afiyetle tüketiyor. Ve bu şekilde suyumuzun üzerine çıkan köftelerimizi alıyoruz. Artık pişmiş demektir. Çok fazla da kaynatıp ya da kaynadıktan sonra içine ekledikten sonra köftelerinizi asla ama asla üzerini kapatmayın. Yoksa köfteleriniz dağılacaktır arkadaşlar. Bu da ekstra bir püf noktası sizlere. Bütün içli köftelerimi haşladıktan sonra ben bu şekilde bir sunum yaptım. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi yumurtada kızartabilirsiniz ya da direkt haşlamayıp da kızartabilirsiniz. Bir tabağımın içerisine yoğurt ekliyorum. Sarımsak eklemedim. Bence içli köfteye ben yakıştırmıyorum. Üzerine 3 adet içli köftemi ekleyip bu şekilde yağın içerisinde kırmızı toz biberimi yakıp üzerine ekliyorum.
Ben bu sefer yumurtada kızartmak istemedim. Bu şekilde sunum yaptım. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Malzemeler listesinin tamamını açıklamalar kısmına yazdım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Birazdan sizlere iç dokusunu da gösteriyor olacağım arkadaşlar. Ondan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. Kanalımda birbirinden güzel ve lezzetli tarifleri görebilirsiniz. Beğendiğiniz, sevdiğiniz videoları ailenizle de paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmında aklınıza takılan sorular varsa yazabilirsiniz. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Umarım dener afiyetle tüketirsiniz. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.